Gizemli doğal dünyaya hoş geldiniz. Bugün hayvanların gizli yeteneklerini keşfedeceğiz. İlk olarak, kartalların muazzam uçuş yeteneklerine göz atacağız. Çeymlelonlar, çevrelerine uyum sağlama yetenekleriyle tanınır. Renk değiştirme becerileri, onları avcılardan korur. Dalgaların arasında dans eden yunuslar, hem zekaları hem de eğlenceli hareketleriyle ünlüdür. Su altında da inanılmaz yetenekleri var. Arılar, doğanın en önemli polinatörleridir. Çiçeklerden nektar toplayarak ekosistemimizi beslerler. Ahtapotlar, renk değiştirme yetenekleriyle tanınır. Bu özellikleri, onları avcılardan korur ve avlarını yakalamalarına yardımcı olur. Filler, hem güçlü hem de zeki hayvanlardır. Su ile oynamak, sosyal davranışlarının bir parçasıdır. Çitalar, yeryüzündeki en hızlı kara hayvanlarıdır. Hızları, avlarını yakalamalarına yardımcı olur. Gekolar, yapışkan parmak uçları sayesinde her yüzeyi tırmanabilirler. Bu yetenekleri, onları avcılardan korur. Peregrin şahinleri, avlarını yakalamak için en yüksek hızda dalış yapan kuşlardır. Bu yetenekleri, avlanmalarını kolaylaştırır. Hayvanların gizli yetenekleri, doğanın harikalarını gözler önüne seriyor. Onları korumak, hepimizin sorumluluğu.